Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Instagram'da sipariş aldığım bir modeli yaptım, bitirdim arkadaşlar. Modeli Instagram'da paylaşınca yapım aşaması istendi. Yani sipariş aldığım modele yine yapım aşaması çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel yazma var önümde. Bu da siparişin devamı bu yazmada arkadaşlar. Ama asıl modele başlamadan önce benden istenen modeli de çıkarmak istedim kenarını tığlayınca arkadaşlar. Şöyle elimdekilerinden göreceğiniz gibi bir kalem oyası, şiş oyası, hangisiyle yaparsanız o yani yapacağım arkadaşlar. Yapım aşamasını mutlaka görmüşsünüzdür ama takipçilerim benden de isteyince ben de dediğim gibi yapacağım modele başlamadan önce sizlere o modeli de çıkarmak istedim arkadaşlar. Yazmam Reyyan marka. Reyyan'ın sezon ürünlerinden bunu geçen ay getirtmiştim diye hatırlıyorum. Hem küçük çiçekler var içerisinde hem de böyle büyük çiçekler var. Çok güzel bir yeşil tonu arkadaşlar. İp numaralarım, ben sadece model anlatacağım. Yine geçen seferde olduğu gibi sadece model anlatacağım. Sadece model anlatacağım için de iki tane ipim var arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Siz mesela ben bunu yapacak olsam şu rengini de mutlaka kullanırım. Ama ben şu anda size sadece yapım aşaması anlatacağım için sadece bu iki rengi kullanacağım arkadaşlar. Sizler istediğiniz rengi katabilirsiniz. Yazmanın bu modelde renkli güzel olacak bir model arkadaşlar. Ya tek renkle yaparsınız ya da bütün renkleri kullanırsınız bu modelde de. Şimdi size ip numaralarımı vermekle başlıyorum arkadaşlar. Dibinde ana rengini kullandım. Ana rengi Yabalı 1318 numara arkadaşlar. Ve mor rengimde Kaplan marka 495 numara. Modelin alt zemininden yapım aşamasını anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Ama öncelikle modelime 21 numara tığla devam edeceğim. Ve ben dondurma çubuğuyla devam edeceğim. Dondurma çubuğuyla size anlatırım videoda büyük ihtimalle. Sizler ister kalem, ister pipet, ister kalın şiş kullanıp da yapabilirsiniz. Yaparken size hangisi rahat geliyorsa kalem, şiş, dondurma çubuğu hangisiyle daha rahat örüyorsanız o şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Zaten şu kalemle dondurma çubuğunun, kurşun kalemle dondurma çubuğunun ölçüleri hemen hemen aynı. Dediğim gibi sizler hangisi size rahat geliyorsa siz onunla devam edebilirsiniz. Ben dondurma çubuğuyla yapıyorum çünkü dondurma çubuğunda şu kaleme nazaran ip kayması daha az oluyor.
Onun için ben bununla devam edeceğim. Hemen alt zemininden yapım aşamasını anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şöyle yazmanın herhangi bir tığ battısının içine sık iğnesiyle ipimi sabitledim. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tığıma 2 kere doladım. Arada 2 kutucuk, 2 tığ battısı bırakıyorum. 3. tığ battısının içine girdim. 2, 2 ve 2 çıktım. Yani 3 seferde çıktım arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şunu uzattım. Burada dondurma çubuğumu uzattım. İpin içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle sıkıca çekiyorum. Şimdi burada oluşan trabzan arası girdim tığımla. Şu şekilde araya giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Bir tane zincir çekip yine bir tane daha zincir çekip, yani iki tane zincir çektim. Sık iğnesiyle trabzana sabitledim. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane sık iğnesiyle trabzandan aşağı indim arkadaşlar. Altıncıyı da dibindeki tığ battısının içine sabitliyorum. Şu şekilde. Tekrardan 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 zincir çektim. Tığıma 2 kere doluyorum. Altta 2 tane tığ battısı bıraktım. Üçüncüye girdim. 2 2 ve 2 çıktım. Yine böyle bir şey ara oluştu arkadaşlar. Bir tane zincir çekip yine ipimi uzatıyorum. İpi çubuğa geçirdim arkadaşlar, uzatıp. Tekrardan şu araya girdim tığımla. İlmeği aldım. Şöyle bir zincir, iki zincir, sıkı sıkı iki zincir çektim. Sık iğnesiyle trabzana girdim. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane sık iğnesiyle de trabzandan aşağıya indim arkadaşlar. Altıncıyı da dibindeki tığ battısına sabitledim. Şu şekilde. Tekrardan 1 2 3 4 5. Tığıma 2 kere doluyorum. Altta 1 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye girdim. 2 2 ve 2 çıktım. Şu şekilde. Bir tane zincir çekip şöyle ipimi uzatıp çubuğuma geçirip şöyle sıkıladım arkadaşlar.
Burada şu araya girdim, oluşan araya tığımla. İlmeği aldım. 1 2 zincir. 2 zincir çektim. Sık iğnesiyle trabzana sabitledim. 1 2 3 4 ve 5. 6. sık iğneyi de dibindeki tığ battısını da sabitledim arkadaşlar. Son bir tane daha anlatıyorum. 5 zincir. Üstüne 2 kere doladım tığıma. Altta 2 kutucuk bıraktım. Üçüncüye girdim. 2, 2 ve 2. 3 seferde çıktım arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum ve çubuğuma geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burada sıkıca girdim trabzan arası. İlmeğimi aldım. Bir zincir, iki zincir. Sıkı sıkı iki zincir çektim arkadaşlar. Trabzana sabitledim. 1 2 3 4 ve 5. Trabzandan aşağıya 5 tane sık iğnesiyle indim. 6. tığ battısında sabitledim. Bana şu anda bu kadar yeterli arkadaşlar. 2 zincir çekip ipimi kopardım. Yani alt zeminim hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hemen üst zeminin yapım aşamasını anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi yazmanın düz yüzünden doğru devam edeceğim. Şu dondurma çubuğundan kurtuluyoruz burada arkadaşlar. Çubuğu çıkardım. Şöyle bir görüntü kaldı elimizde arkadaşlar. Şimdi düz yüzünden devam ediyorum. Şu anda benim ilmeklerim dönmemiş arkadaşlar. Bunlar dönerse düzeltin. Birinci ilmek ve ikinci ilmeğin içine girdim şu şekilde. İkisinin içinden birden sık iğnesiyle geçtim. Yani birbirine sabitledim arkadaşlar sık iğnesiyle. Burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığıma bir kere doladım. Şu ortaya girdim. İkisinin içine birden girdim arkadaşlar. 2 ve 2 çıktım. Şöyle bir trabzan oluştu. Burada 4 zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Oluşan trabzan arası sık iğnesiyle 4 zincirimi sabitledim. Buradan da aşağıya 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğnesi yaptım. 5. sık iğnesi de yine şu ortadaki ilmeklerin içine sabitledim. Şöyle bir dal oluştu arkadaşlar. Tekrardan 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Şimdi şu şekilde tersine döndürdüm bu dalı arkadaşlar. Dalın dibindeki sık iğnesinin içine 3 zinciri sabitledim. 3 zincir tekrardan üstüne bir kere doluyorum ve yine düz yüzüne döndüm arkadaşlar. Şimdi şurada 3 zincir oluştu. Onun içine girdim. 2, 2 çıktım. Yine bir böyle trabzan oluştu arkadaşlar. 4 zincir, 2, 3 ve 4. Oluşan araya sık iğnesiyle sabitliyorum. 1, buradan aşağıya da 2, 3, 4, 5.'yi de şu 3 zincirli araya sabitliyorum 5. sık iğnesinde. Yani ikinci dalımı da oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi tekrardan 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrardan dalı ters yüzüne döndürdüm arkadaşlar. Şurada 4 zincirin altındaki sık iğnenin içine 3 zinciri sabitledim. Tekrardan 3 zincir çekip üstüne bir kere dolayıp şöyle dalları düz yüzüne döndürüyorum arkadaşlar. Yine şurada 3 zincir oluştu. O araya girdim. 2, 2 çıktım. Yine şöyle bir trabzan oluştu arkadaşlar. Burada 5 zincir, 2, 3, 4, 4 zincir, 4 zincirimi oluşan araya sık iğnesiyle sabitledim. Buradan da aşağıya 1, 2, 3 ve 4. Beşinciyi de yine şuradaki 3 zincirin içine sabitliyorum ve 3 tane dal oluşturmuş oldum arkadaşlar şu şekilde. Şimdi buradan da aşağıya doğru inmeye başlayacağız arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum burada. Tığıma bir kere doladım. Şurada bir tane 3 zincirli ara kaldı. Burada. Buraya giriyorum. 2 ve 2 çıktım. Yani yine bir trabzan oluşturdum arkadaşlar şu şekilde. Tekrardan 4 zincir sık iğnesiyle sabitliyorum. Buradan aşağıya da 1, 2, 3 ve 4. Yine 5.'yi de 5. sık iğnemi de şu 3 zincirli araya sabitledim.
Tekrardan bir zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doluyorum ve son kez en dipteki şu ilmeklerin ortasına girdim arkadaşlar. 2 2 çıktım. Yine bir trabzan dalı oluştu arkadaşlar. Burada 4 zincir, sık iğnesiyle sabitliyorum oluşan araya. Buradan aşağıya da 1 2 3 ve 4. Beşinciyi de yine bu ilmeklerin ortasına sabitliyorum. Yani dalımı tamamladım aslında arkadaşlar. Burada bir zincir çekip ipimi kestim arkadaşlar. Şu ipleri yakıp beraber yapmış olduğumuz motifi size göstereceğim arkadaşlar. Yaktım geldim arkadaşlar. Evet, size videoda anlattığım motifimiz bu şekilde. Hiç ütü falan basılmadan çok güzel bir model. Gerçekten model muhteşem oluyor. Ben bu dondurma çubuklarında burada sökülme oluyor mu diye sıkıntıya giren arkadaşlar var arkadaşlar. Ben bu şekilde size anlattığım şekilde yaptım. Çubuğu da çıkardım. Hiçbir problem yaşamadan devam ettim arkadaşlar. Yaklaşık da yazmada 4-5 gündür elimde. Yani sökülme, açılma falan olmadı arkadaşlar. Ben size sipariş olarak yaptığım modeli tamamen bitirdiğim yazmayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce şu şekilde bir bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yazması, oyası birbirine çok yakıştı. Ama şu anda modelim ütüsüz. Sadece size göstermek için bir başını ütüledim elbette ki. Şu model şu anda ütüsüz halde bile çok tatlı duruyor arkadaşlar. Size videoda anlattığım modeli yapıp bitirirseniz bu kadar güzel olacak bir modele sahip olacaksınız arkadaşlar. Ben size ütülediğim tarafını yakın bir şekilde göstermek istiyorum. Modelimin yapım aşaması bu şekildeydi arkadaşlar. Ütülediğim kısmı da gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben <laughs> sanıyorum burada 5 renk kullandım. Dediğim gibi bu modeli renklendirirseniz çok güzel olacaktır. Yazmanın içindeki tüm renkleri kullanabilirsiniz. Bu desende Reyyan'da bu desende hala sezonda. Bence bu modelle bu yazma birbirine çok da uyumlu oldu arkadaşlar. Yapmak isterseniz bu yazmayı da bulup bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum.
Modelimi çıkaracak olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.